Efendim günaydın. Bir kez daha şöyle bir Ankara Kalesi'ni de gösterelim. Ankara'yı da getirelim ekranlarınıza. Çalar Saat devam ediyor. Ankara'dan devam ediyor. Sosyal medya adreslerimizi görüyorsunuz. E, ve bugün başlığımızda benim tavsiyem. E, Ankara'ya baktık. Cumhuriyet Kulesi'ni de görüyorsunuz. Orası tam o kulenin olduğu yerde. Neresi? Keçiören. Keçiören'den bugün bir misafir ağırlayacağız. Onu söyleyelim. Bir de İstanbul'a bakalım mı? İstanbul'da acaba durum nedir? Ankara'nın sokakları bomboş. Bu arada İstanbul, İstanbul'da e, inanılmaz sakin. Tarihi Yarımada'yı görüyorsunuz. E, Now Haber'in İstanbul merkezindeki penceresinden baktığımızda işte sessiz, sakin, dingin bir gün İstanbul için de bu notumuzda iletmiş olalım. Bu arada benim tavsiyem diyen izleyicilerimiz var. Hani e, şimdi Merkez Bankası asgari ücretle ilgili bir takım tavsiyelerde bulundu. Bir tavsiye mektubu gönderdi hükümete ve denildi ki aman böyle Temmuz ayında ara bir zam gündeme gelmesin, asgari ücret diye o zam yapılmasın tavsiyesi. Burada da bir izleyicimiz, o da diyor ki Şükrü Bey, asgari ücrete zam yapılmasın diye tavsiyede bulunanların maaşlarını bir asgari ücrete indiriverin bakalım. Onlar geçinebiliyorlar mı? Geçiniyorlarsa asgari ücretliye de zam yapılmasın. Şükrü Bey'in tavsiyesi de bu. Siz ne dersiniz? Ne söylersiniz? Bayram haftasındayız. Bayramla ilgili belki notlar da iletirsiniz bizlere. Biz mesela başlayalım. Bayram havası bu notla.
dokuz günlük bayram tatiliyle beraber milyonlarca kişi yollara düştü. Kimi tatile, kimi akraba ziyaretine çıktı. Bu tatilde hava durumu da sürpriz yaptı. Tokat'ın yüksek kesimlerine kar yağdı. Kar ve sis nedeniyle sürücüler yolda ilerlemekte güçlük çekti. Adana Kozan'da ise dolu yağdı. Sürücüler araçlarını korumak için ağaç altlarında bekledi. Fındık büyüklüğündeki dolu yirmi dakika boyunca etkili oldu. Diğer ilçelerde ise sağanak yolları göle çevirdi. Hakkari'de de benzer görüntüler kaydedildi. Sağanak Yüksekova'da etkisini gösterdi. Meteoroloji sel ve su baskınlarına karşı uyardı. Yüksekova'ya bağlı Onbaşılar köyünde ise şiddetli sağanak heyelanı da beraberinde getirdi. Ekipler kapanan yolları açmak için büyük çaba gösterdi. Antalya'da ise durum tam tersi. Hava sıcaklığı yirmi beş derece civarında. Konyaaltı sahilinde yazı aratmayacak görüntüler kaydedildi. Peki bayram haftasında hava nasıl olacak? Meteoroloji Genel Müdürlüğü Türkiye genelinin parçalı, yer yer çok bulutlu olacağını açıkladı. Batıda güneş sıcak yüzünü gösterirken İç Ege, Doğu Akdeniz, Karadeniz, Doğu ve Güneydoğu'da sağanağın sürmesi bekleniyor.